Ne yapıyoruz Apo?
Size de bisikletini, büyük bisiklet olalım.
Hadi o zaman başlayalım.
Bir, iki, üç, dört. Başladık.
Ama zaten başlamıştın.
Bu garip bisiklet turu yani ondan, ondan da öyle yapacağız.
Ha. Peki örümcek arkadaşımıza da bakacak mıyız?
Evet.
Hadi geç önden. Evet.
Gördün mü örümcek arkadaşımızı?
Evet. İşte burada bir tane örümcek arkadaşımız var.
Evet. İşte örümcek arkadaşımız.
Ona biz ne veririk?
Sinek.
Sinek verdik. Onu nasıl yedi?
Yedi.
Nasıl yedi peki?
Ay öldük sonra yedi.
Hmm. Hadi devam edelim.
Yemiş bizimkini de ama.
Evet.
O da bizim yerimde. Bir sonra yedi. Aa bizim Zeki.
Evet, orada da Zeki.
Zeki.
Hadi gidelim. Burası bizim sitemiz. Yani bizim bisiklet parkurumuz değil mi?
Evet. Hadi yarışımız. Var. Tekerlek kaldırdım be.
Ne yaptın?
Tekerlek. Evet.
Hadi devam et.
So.